Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, size hatırlatmam gereken şeyler var. Böyle uykular uyuyamıyorum ya. Öğrencilerim acaba neleri unutmuştur, neleri hatırlatmam gerekiyor diye böyle paranoyak oldum. Siz mi gireceksiniz sınava, ben mi gireceğim? Bu heyecan, bu heyecan, bir heyecan. Arkadaşlar son güne kadar Selim hocanız ne dedi size, elinizden bir tutacağım, son güne kadar sürükleye sürükleye götüreceğim dedim. Tam da bunu yapıyorum işte. Böyle gece sabahlara kadar çalışıyorum, kitaplarımın düzeltmelerini yapıyorum. Sabahları geliyorum, videolar çekiyorum. Ama sizler de son güne kadar emek vermeye devam edeceksiniz. Kahvelerle ayakta duyuruyoruz ama siz böyle yapmıyorsunuz artık. Vücudunuzu artık dinlendirme şeyini aldınız. Genel tekrarlarınızı güzelce eksiklerin üstüne gide gide son güne kadar konu çalışarak ilerleyeceğiz dedik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi türev grafiği. Türev grafiği karşımıza geldiğinde bir türevle ilişkisi var ekstremumlarla. Ekstremumlarla alakalı da bir video yapacağım, tamam. Bir yorumlara yazın neler istiyorsunuz. Son günlerde neler unuttunuz yazın. Ondan sonra da son yıllarda ÖSYM'nin çok sorduğu türevin grafiği ile integral arasındaki ilişkiyi yapacağım bir sonraki videoda. Şimdi türev grafiğinin türevle ilişkisini şimdi yapıyoruz. Sonra türevin grafiğinin integralle ilişkisi bak çok önemli. İkisi de çok önemli. Bu iki videoyu izleyen bir neti cebe indirir. Bir de arkadaşlar ekstremumlarla ilgili kafanızda soru işaretleri var biliyorum. Üçüncü videoda da onu yapacağım. Başka ne istiyorsanız yazın hocanıza. Yazın hocanıza. Videoyu beğenin, paylaşın, abone olun, bir şeyler yapın. Siz de hocanızdan desteğinizi esirgemiyorsunuz. Hadi bakalım o zaman hızlıca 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 başlayalım. Çok da vaktinizi almayalım. Şimdi ilk sorularda arkadaşlar önce bir hatırlatmalar yapacağım. Türev grafiği çıktığında neler yapıyoruz? Önce bunları bir hatırlatacağım. Bakın böyle grafikler karşımıza geldiğinde özellikle şunlarda takılıyorsunuz. Böyle grafikler karşımıza geldiğinde ne yapacağız? Ondan sonra da sınavda da nasıllar sorulmuş? Güzel sorular, güzel sorular çözerek bir neti cebinize indirteceğim. Önce hatırlatmalar, sonra güzel sorular. Haydi vakit kaybetmeden başla. Şimdi türev grafiği karşıma geldiğimde ne yapacaktım? Tablo yapacaktım, unutma. Hocam nasıl tablo yapacağım? Şimdi türevin grafiğini sıfır yapan yerler, eğer grafikte kopmalar falan yoksa türevin grafiğini sıfır yapan değerleri alıp tablo yapacaksın. Sonraki sorularda diyeceğiz ki ama türevin işaret değiştirdiği yerler önemli diyeceğiz. Burada da işaret değiştirdiği yerler x eksenine değdiği yerler olduğu için direkt buralar. Ne yapıyorum şimdi? Birinci türevi sıfır yapan değerler nelerdir arkadaşlar? X eksenine değdiği yerlerdir. Birinci türevi sıfır yapan yerleri alıyorum. Hocam bu türev burada sıfır değil mi? Hayır. Fx'in grafiği olsaydı türevin sıfır olduğu yerler buralardı. F türev x'in grafiğinde buralar ekstremum noktaları, yani çukur tepe noktaları ikinci türevi sıfır yapan yerlerdir. Sakın şaşırma. Burada birinci türevin grafiğini verdiyse x eksenini kestiği yerleri aldım.
Eksi 1'i aldım, 2'yi aldım, 4'ü aldım, 6'yı aldım ve 8'i aldım. Hemen çizgilerimi çekiyorum. Şimdi türevin grafiğinin, türevin işaretlerini yerleştireceğim buraya. Sonra fonksiyon hakkında yorumlar yapacaktık. Şimdi kimin işaretlerini koyuyorum arkadaşlar? F türev x'in işaretlerini koyuyorum. Geldim bak. Şimdi artı sonsuzdan 8'e gelene kadar x eksen üstünde olduğu için işaretim pozitif. Sonra 8 ile 6 aralığında x eksenin altında olduğu için negatif. Sonra bak 6'dan 2'ye kadar hep x eksenin üstünde. O zaman 6'dan 2'ye kadar pozitif diyorum. 2'den sonra x eksenin altına indi ve sonsuza kadar hep negatif. Bak oralar çift katlı kökler olduğu için işaretleri ne yapamadı? Değiştiremedi. Ne demiştik? Türevi sıfır yapan değerler ekstremum noktasıdır kelimesi yanlış demiştik. Ekstremum olmaya aday demiştik. İşte adaylıktan sonra ekstremumlarını biz belirleyeceğiz. Gel kaç tane ekstremum vardır diye soruyor. Şimdi yorumlarım fx hakkında yorumlar yapıyorum. O zaman fx fonksiyonu burada azalan bir fonksiyondur. Burada da azalan bak. O zaman azalan azalan. Ekstremum noktası neydi? Artandan azalan, azalandan artana geçiş yaptığı yerlerdi bunlarda. O zaman burası ekstremum değil. Bak burada azalandan artana geçti. Hala artan, azalan, artan. Bak o zaman şurada çukur yaptı. Yerel minimum. Burada bakın burada azalıyor grafiğim. Grafiğim azalmaya devam ediyor. Burada bir şey yok. Bak burada artmaya devam ediyor. Bir şey yok. Burada ne yaptı bakın? Tepe yaptı. Burada da çukur yaptı. Yani bu fonksiyonun 1, 2, 3 tane ekstremum noktası vardır diyoruz. F türev grafiği verildiğinde bu tabloyu yapan soruyu parça pinçik eder. Gel bakalım yine f türevin grafiğini vermiş. Hiç şıkları okumadan önce tablomu yapacağım. F türevi sıfır yapan yerleri söyle bana. 1, 2, 3 tane sıfır yapan yer var. İşaret değiştirdiği yer başka yok. Hemen bunları yazıyorum. 1'e eksi 6, 1'e eksi 2, 1'e 3. Hemen tablomu yapıyorum. Gel tablo. Çat, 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 çat. F türev x hakkında işaretlerimi yerleştireceğim. Fx hakkında yorum yapacağım. Hadi gel bakalım. Artı sonsuzdan tam eksi 2'ye gelene kadar hep x eksen üstünde. O zaman burada artı, burada artı. Eksi 2'de x eksenin altına inmiş. Eksi 6'ya kadar. X eksenin altında. Eksi 6'dan sonra x eksenin üstüne çıkmış artı. O zaman fx fonksiyon işaretlerini yerleştiriyorum. Artan, azalan, artan, artan. O zaman ekstremum noktası yerel maksimum, yerel minimum burada sürekli arttığı için ekstremum yok. Hadi gel şimdi bu grafiğin, bu tablonun üstünde bütün bilgilerim var. Oraya ayıklayacağız şimdi. Diyor ki x eşittir eksi 6'da yerel maksimumu vardır. Evet, tepe yapmış yerel maksimum var. Eksi 1 2 aralığında fonksiyonun grafiği doğrusal. Şimdi yeni bir yorum geldi.
F türeve bakıyorum. F türev x dediğim, bak f türev x dediğim benim tam burada eksi 1 ile 2 aralığında 1'e eşitmiş. Sabit fonksiyonmuş. O zaman benim fx fonksiyonum aslında integral gibi düşündüğün zaman buradan x artı c gibi bir şey gelir. Yani benim bu aralıkta sabit değerler aldıysa fonksiyonum demek ki işte 2x artı 5 gibi bir şeymiş ki türevi alınca 2 gibi sabit bir şey olmuş. O zaman benim fonksiyonum eksi 1 ile 2 aralığında doğrusal fonksiyondur cepte. Bak bilgiler çok önemli. 3 tane ekstremum vardır diyor. 1, 2 tane ekstremum var. Yanlışı soruyordu. Yanlışı buldum. F2 F1'den büyüktür diyor. Şimdi bu grafiğe geldim. 2 nerede? 1 nerede? Burada. 2 nerede? Burada. Bak fonksiyonum burada ne yaparak gidiyor? Artarak. O zaman f2 dediğimin değeri f1'in değerinden büyüktür. X eşittir eksi 2'de yerel minimum vardır. Evet cepte. Hemen ilerle. Hemen ilerle. İşte en çok yamultan sizi. F türevin grafiğini vermiş. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi öncekilerde x eksenini kestiği yerler, işaret değiştirdiği yerler x ekseni kestiği yerlerdi. Bu sefer arkadaşlar bak burada da işaret değiştiriyor. F türevin grafiğini verdiğinde işaret değiştirdiği yerler de önemlidir. Fonksiyon süreklidir diyor. Sürekli olması bilgisi de benim için önemli. Niye önemli? İleride sorularda bakacağız. İşte orada arkadaşlar türevlenebilme şartları da girecek işin içerisine. Hangisi yanlıştır diyor. İşaret değiştirmiş eksi 1'de. Eksi 1'i aldım. 2 de işaret değiştirmemiş ama x eksenine değmiş, onu da aldım. Al onu da, tamam mı? Hemen tablomu yapıyorum. F türevin işaretlerini yerleştiriyorum şimdi. F türev x. Bakıyorum burada arkadaşlar eksi 1'e gelene kadar x eksenin üstünde olduğu için buralarda işaretim artı. Eksi 1'den tam şuraya kadar x ekseninin altında olduğu için işaretim eksi. Hadi fx hakkında yorumlarımı yapıyorum o zaman. Fx fonksiyonu burada azalan, burada artan, burada da artmaya devam ediyor. Tamam. Hangileri yanlıştır diyor. F ikinci türev 2. Bak şimdi bir kere bizim fonksiyonlarımızın kırılma nokta, bak fx fonksiyonuysa bu, şurası kırılma noktasıysa burada türev yoktu. F türevinde 2 noktası kırılma noktası mı? O zaman bunun da bu f türevin de bir türevi, yani ikinci türevini aldığımızda türevi yoktur, doğru. F1 bölü 2 f eksi 1 bölü 2'den büyüktür diyor. Şimdi eksi 1 bölü 2 buralarda bir yerde eksi 1'den büyük. 1 de 2'den küçük buralarda. Grafiğim ne yapıyor burada? Artıyor. O zaman f1 dediğim f eksi 1 f1 dediğimiz bakın f eksi 1 bölü 2'den büyüktür, doğru. X eşittir 2'de yerel minimumu vardır. X eşittir 2'de arkadaşlar bu grafik sürekli arttığı için yerel minimumu falan yoktur. Cevap bu.
X eşittir eksi 1'de yerel minimumu vardır. Evet, x eşittir eksi 1'de yerel minimum çukur yaptı. F türev 2 sıfırdır diyor. Bak f türevin grafiği bu. 2 nerede? 2 burada arkadaşlar. F türev 2. Bak 2'yi yerine yazdığınız zaman sonucu ne? 0. Burada 0 sonucu. F türevin grafiği bu da doğru olmuş oldu. Hemen ilerledim, ilerledim yine önemli bir soruya daha. Aslında bir önceki soruyu çözenler bunu çözenler kendileri, kendiniz çözün hadi. Aynı mantık var. Sürekli fx fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiş, hangileri doğrudur diyor. Bir de işaret değiştirmiş, iki de işaret değiştirmiş. 1'i aldım, 2'yi aldım, çizgilerimi çektim. F türevin işaretlerini yerleştireceğim bak. F türevi x'in grafiği karşına geldiğinde bunu yapan, bak ben de biliyorum arkadaşlar tablo yapmadan anlatmayı ama kafan karışacak. Hemen bakıyorum. 2'den önce x eksenin altında işaretim o zaman burada eksi. 2 ile 1 aralığında x eksenin üstünde işaretim artı. Sonra şöyle aynı renk kalemle yapayım artı. Sonra 1'den önce x eksenin altında işaretim eksi. O zaman fonksiyonum azalan, artan, azalan. Bak burada fonksiyonum ne yaptı? Yerel minimum yaptı. Burada yerel max yaptı. Bakalım. X eşittir 1'de yerel minimumu vardır diyor. Evet, yerel minimum. X eşittir 2'de yerel maksimumu vardır diyor. Evet, yerel maksimum. 1-2 aralığında fonksiyonum artandır diyor. Artan. Alayı doğru. Hadi ilerledim. Şimdi sana 2023'te çıkmış sınav sorusunu koydum. Şimdi böyle bir şey verilmiş ama bu soru o yorumlardan farklı bir soru. Önemli bir soru, dikkat. Bir yudum kahvemizi aldık. Diyor ki dik koordinat düzleminde gerçel sayılar fg fonksiyonunun türevlerinin grafiği, kendi türevlerinin grafiği verilmiş diyor. Böyle bir bilgi vermiş. Diyor ki benim diyor fx eşittir diyor gx ile hx'in toplamına bak. Çok önemli bir soru, dikkat et. Sonra bir bilgi vermiş. B, B, B. Hepsinin bir değerleri eşitmiş. Hepsinin bir değerleri A'ya eşit olsun. 1 yazdım burada. F1 eşittir G1 artı H1 yaptı. Hepsi A'ya eşitti. A eşittir 2A oldu. A 2'ye bak, hepsinin yerine A yazdım. O zaman A 2A eşit olabilmesi için A dediğim 0. Yani ben F1'in, G1'in, H1'in alayının ne eşit olduğunu buldum, 0'a. Şimdi bu fonksiyon bilgilerini geçiştireceğim işte. F2, G2, H2 bilgilerini istiyor. Tamam. Şimdi bulduğum şey ne? Koordinat düzleminde arkadaşlar bunların bir değerleri hepsi 0. Yani bir de F'de, G'de, H'da x eksenini kesecek. Bilgim bu. Bu bilgiyi yakalayan soruyu çözer. Şimdi bir yorum daha var ama. Çok önemli bir yorum daha var. Şimdi G türevin grafiğine baktım. Şimdi G türevin grafiğine baktığım zaman sıfır yapan bir yer var mı G türevin grafiğini? Yok. G türev hep x eksenin üstünde mi? Evet, hep x eksenin üstünde. O zaman G fonksiyonu her zaman artan bir fonksiyondur. Bak G türev hep pozitif olduğu için G artan. Hemen geliyorum H'a. H türeve bakıyorum. X ekseni kesmemiş, işareti değiştirmemiş. H türev dediğim işareti hep eksi olmuş x eksenin altında. O zaman H yorumunu yapıyorum. H fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? Azalan. Tamam. O zaman buradan geçen bir artan fonksiyon çiziyorum. G fonksiyonu artan. G'yi şöyle kırmızıyla çiziyorum. G birden geçen artan bir fonksiyon. H birden geçen azalan bir fonksiyon. H da birden geçen azalan bir fonksiyon. Bak şimdi diyor ki bunların iki değerlerini kıyasla diyor. Bak iki şuralarda bir yerde olsun. O zaman G2 şöyle 5 gibi bir sayıysa H2 eşittir eksi 3 gibi bir sayı. Bak o zaman G 5 gibi bir sayıysa H eksi 3 gibi bir sayı. Peki F2 neye eşit? Bak fonksiyon burada. F2 dediğim neye eşit? G2 ile H2'nin toplamına. G2'nin 5, H2'nin eksi 3 gibi bir şey olduğunu düşünürsen bu da 2'ye eşit oldu. Yani F fonksiyonu da 1'den geçecek. Niye? F1 de 0'dı. Sonucu ne gibi bir şey olacak? Böyle 2 gibi bir şey olacak 2 için. O zaman en büyük G2, sonra F2, sonra da H2. G, F, H. G, F, H soruyu işaretledim. Çok önemli bir soru bak. Önceki verdiğim yorumlarla farklı yorumları birleştirdik. Yine F türevin grafiği karşımıza gelen bir, iki tane daha soru çözeceğiz. Olayı bitireceğiz arkadaşlar. Bir neti cukka. F türevi vermiş, kesinlikle yanlıştır diyor. Fonksiyon sürekliymiş. Hemen bakıyorum, eksi 3'te değmiş. Eksi 3'ü aldım. Sonra 2'de ne yapmış? Değmiş, geçmiş yani. Bir de işaret değiştirdiği nokta var 3. Hemen tablomu yapıyorum. Çat, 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 çat. F türev x'in işaretlerini yerleştir. Fx hakkında yorum yap. Hemen bakıyorum. Benim f türev x'im 3'ten önce x eksenin üstünde. Yani pozitif. Sonra 3'ten 2'ye kadar x eksenin altında. Yani negatif. Sonra 2'den sonra hep x eksenin üstünde, alayında pozitif. O zaman fx'in oklarını koyuyorum. Artan, artan, azalan, artan. Burada tepe yapmış, burada çukur yapmış. Burada ne yapmış arkadaşlar? Bakın böyle artarak gelmiş. Tepesini yapmış, çukurunu yapmış, gitmiş. O zaman burada yerel max, burada yerel min var. Fx'in iki tane ekstremi vardır. Evet, iki tane ekstremi var. Biri bu, biri bu. Cepte. Eksi sonsuz 2 aralığında fx artandır bak. Eksi sonsuzdan başladı, 2'ye kadar arttı. Doğrudur. Fx x eşittir 2 Noktasında yerel minimumu vardır diyor. X eşittir 2'de yerel maksimumu vardır diyormuş. Doğru arkadaşlar. 2'de maksimumu var. F1 bölü 2 ile fx'i 1 bölü 2 eşittir diyor. Şimdi 1 bölü 2 nerede arkadaşlar? 2 şurada. Bak 1 bölü 2 değerli burada. Eksi 1 bölü 2 de buralarda bir yerde. Bak F1 bölü F'i yorumlayacağım. Benim fonksiyonum burada ne yapıyordu? Artıyordu. O zaman f1 bölü 2'nin değeri f eksi 1 bölü 2'nin değerinden daha büyüktür. Bu yanlıştır. Fx'in x eşittir 3 apsisinde yerel minimum vardır diyor. Bu doğrudur. Hadi bakalım şöyle çok güzel tam sınavlık bir soruyla olayımızı noktayalım. Bu sefer fx ve gx'in grafiğini vermiş. Bizden türevlerini yorumlamamızı istiyor. Çok güzel bir soru. Tam sınavlık bir soru. Şimdi fx'ten bu sefer f'lerin türevlerini yorumlayacağız. Şimdi önce bunu istiyor benden. Şunu karşıya aldım. Diyor ki f türev x'in g türev x'ten küçük olduğu yerleri bul diyor. Şimdi f türev ve g türevi fx ve gx'ten yorumlarken artanlığına azalanlığına bakacaktık. Bak benim fx fonksiyonuma baktığım zaman tam sıfıra kadar ne yapıyor arkadaşlar? Bak fx sıfıra kadar azalıyor. O zaman f türevin işaretleri buralarda nedir arkadaşlar? Eksidir. Sonra sıfırdan sonra artmaya başladığı için f türevinimin işaretleri fx fonksiyonunda bak fx'ten yorumlarken artanlığına azalanlığına bakıyorduk. Fx'in türevinin eksi ve artı olduğu yerleri buldum. Hadi şimdi gx'e bakalım. Gx fonksiyonunda şöyle yeşil kalemle yapıyorum. Bakın artan olduğu yerlerde g türev x'imizin işaretleri nedir arkadaşlar? Artı. Azalan olduğu yerlerde g türev x'lerimizin işaretleri eksi. Diyor ki benden g türevin f türevden büyük olduğu yerleri bul. O zaman bizim g türevimiz f türevden nerelerde büyük diye bakacağız. Nerelerde büyük arkadaşlar? Bir bakalım. Gerçi bütün aralıklarda bakmamıza gerek yok. Bak 0-2 aralığında bu doğrudur diyor, bakalım. Şimdi 0 ile 2 aralığında bakıyorum şurada. Bak benim tam burada başlayacağım. Buraya kadar bakacağım. Şimdi g türev negatifken f türev o aralıkta pozitiftir. Bak hatta çizgi çizerek göstereyim. Şöyle kırmızıyı aldım. Bak 2 burada. 0-2 aralığı şurası arkadaşlar. 0-2 aralığında g türevim negatifken f türevim pozitif. Bu doğru değildir. G'nin büyük olmasını istiyor. Eksi 2 ile 2 aralığında diyor. Türevlerinin çarpımları sıfırdan küçük. Hadi eksi 2 ile 2 aralığına bakalım şimdi. Şunları sildim. Eksi 2'yi aldım. Eksi 2 şurada arkadaşlar. 2 burada. Şimdi eksi 2 ile 2 aralığında baktığımda. Şimdi arkadaşlar benim tam şurada bak. Eksi 2 ile 0 aralığında G'nin işareti artı bak. Şurada ne yapıyor? Artıyor. Bu aralıkta F'in işaretine eksi. Yani çarpımları sıfırdan küçük oldu. Sonra buraya geldiğim zaman F artı olmaya başladı.
G eksi olmaya başladı. O zaman çarpımları sıfırdan küçüktür ve eşit olduğu noktalar da var. Tam tepe noktalarında da eşit olduğu için bu doğru olmuş oldu. Üçüncü maddeye dikkat şimdi. F bileşke G fonksiyonunun 3 tane ekstremumu vardır diyor. Polinom fonksiyonlarda ekstremumlarını bulabilmek için fonksiyonların türevlerini sıfır yapan yerlerini arıyorduk. Alıyorum türevini. F türev gx çarpı g türev x. Bunu sıfır yapan kaç tane değer var diye bakacağım. Şimdi sorunun üstünü temizliyorum. Gel bakalım. Bunu sıfır yapan kaç değer var? Bir kere g türevin sıfır olduğu. Bak tam sıfır değerinde f fonksiyonu ekstremum yaptığı için bunu sıfır yapan bir değerim vardır. O da sıfırdır. Yani köklerimden bir tanesi sıfır. Şimdi burayı sıfır yapanlara ayıracağım. F türev gx'i sıfır yapan değerleri arayacağım. Şimdi f fonksiyonunun sıfır olduğu yeri arıyorum. F fonksiyonunun sıfır olduğu yer, f türevin sıfır olduğu yer neresi? Sıfır olduğu yer. Ekstremum noktası. Yani burası sıfır olduğunda. Yani gx eşittir sıfır olacak. Peki gx fonksiyonunun sıfır olduğu değerler var mı? Var. İki tane. Biri eksi 3, biri 3. O zaman bu ifadeyi sıfır yapan 3 tane değer vardır. 3 tane ekstremum noktası vardır. Doğrudur. 2 ve 3 doğrudur. Çok önemli bilgiler anlattım. Tam sınavlık sorular çözdüm. Bundan sonrakinde türevin grafiğini integralle nasıl yorumlayacağımıza bakacağız. Çok sormuşlar arkadaşlar son yıllarda. Önemli bir video olacak. Sonrakinde de fonksiyonun ekstremum noktalarının grafiklerde nasıl yorumladığımıza bakacağız. Son güne kadar çalışmaya devam. Görüşürüz, bay bay.